Herkese selam. Bugün canına tak etmiş, cinnet eşiğine gelmiş insanların hikayelerinden bir örnek seçtik. Ama öncesinde YouTube'un izlenmese de en istikrarlı kanalına abone ol çağrısı yapalım. Abone ol, beğen ve yorum yap kombosu istiyoruz sizden. on bine az kaldı, haydi hep beraber diyoruz ve hemen filme geçiyoruz. Trafikte şuursuz hareketlere korna ile tepki vermeyen çok azdır diye düşünüyoruz. İşte bu filmi izleyince iki kere düşüneceksiniz o derece. Oğlunu okula yetiştirmeye çalışan Rachel, yeşilde geçmeyen öndeki arabaya küfür eder gibi kornaya basınca kafayı kırmış bir sinir küpüne can veren Russell Crowe'u kendine musallat eder. Baştan sona kovalama ve bedel ödetmeyle geçen film bizce çok iyi. Mantık hataları var diyenlere bakmayın. Tüm gerilim ve korku filmleri mantık hatalarıyla tat verir zaten. Kendi örgüsünde sürükleyici bir film. Russell Crowe'a da bravo, izlenir arkadaşlar.